Agacım yeni videoya hoş geldiniz. Ben Rocco, bayağıdır kamerayı elime alarak video çekmiyordum. Bugün ne yapacağız? Burada ufak bir kargolarımız var. Bunları paketlerken çekmiyorum. Zaten buradan alıp paketliyorum birader. Gereği yok pek fazla size bu tarafı gösterip boş boş iş yaparken video çekmemin. Bir aşağı doğru inelim. Bunları bir verelim. Olsun sonra bakacağız. Kahvemi içeriz, motorumu yıkarız. Birileriyle mi buluşuruz? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bir saat önce falan kalktım. Daha yüzümü bile yıkamadım. Kıyafet giydim ama. Gidiyoruz. Canım bu arada çok fazla oyalanmadan çıkayım dedim. Bu benim yeni surat. Böyle bir kask aldık. Arayı marka RX7 Evo marka modeli. Gidiyorum, kargoları verelim. Sonra bir motoru yıkayalım. Motorun ilgiye, bakıma ihtiyacı var. Motor değerli hissetmek istiyor artık. Biz de gerekeni yapacağız o yüzden. Susturucu yok bu arada şu an. Oynuyorum da birazcık burada. Stopu falan geliştirmeye çalışıyorum. Aa. Dayı Brezilya'ya benziyor. Çok hızlı geliyor ya.
Tugay orada mı? Evet, aga. Evet, gerisi bizim motor yıkama zımbırımız. Burası Gemlik. Ben burada yaşıyorum. En son Görükle'deydik. Biliyorsunuz muhabbetleri zaten. Daha yerel bir yer hocam. Burası kendine has bir yaşantısı olan çok gelişmemiş bir yer. Yıllardır bu sahil sürekli kazılıyor, ediyor. Bir şeyler oluyor. Eskiden free'di, normal şuradaki taşlar gibiydi burası da. Buradan direkt kayalara çıkıp takılabiliyorduk. Yani kayalar garip. Normal insanlar manitasıyla da oturuyor. Deniz kirli olduğu için genelde alkolik dayıları ve beni görebiliyorsunuz kayalarda. Seviyorum ama denize yakın olmayı maalesef. Burada öyle. Aldım kahvemi birader. Bir kayalarda yürüyeyim böyle. Şu dayıyla aynı mental olarak. Burada böyle gençleşiyorum. Bir güzel bir yer bulurum şimdi, bir tane sigara içeriz. Bir etrafa bakarız, birazcık sakinleşiriz. Ondan sonra motor yıkamaya falan gidelim. Bir şeyler yapak. Bu arada anlık olarak kayalarda oturmaktan vazgeçtim. Leş gibi kokuyor. Eskidendi kanka. Bak tarihteki ilk komutan. Asil. Evet dostlarım, buraya geldim. Kayalara oturmayacağım desem de kayalara oturmuş, kendime yer bulmuş durumdayım. Böyle bir yerde takılıyorum. Bir adet arkadaşımızı yanımıza çağırdım. Kendisi birazcık deli. Adı Hüseyin Can. Kronik bir alkolik. Alkol içmeden yaşayamıyor. Psikolojik bazı sıkıntıları var. Onu yanımıza çağırdım. Birazcık adama umut olalım diye. Gülmeyin, komik değil. Bir de öbür deli Deniz Nehir Yıldız'ı çağırdım. Buradan iş nereye gider ne olur bilmiyorum. Ama bir ara motor yıkamamız lazım yani benim rahatlamam için bu aktivite şart. Bakalım bir çocuklar yanımıza gelsin. Bakalım ne olacak. Yani hiçbir şey olmadan ben kesit kesit videolar çekip bunu birleştirip YouTube'a ROCCO DAYZ diye de atmış olabilirim. Atmamış da olabilirim. Silip göndermiş de olabilirim yerlere.
Fakat haber vereyim diye en azından arada tuşa basıyorum. Yani farklı bir seri, farklı bir konsept bu. Haberiniz olsun. Bir de burada deprem olma ihtimali var. Büyük Gemlik'te deli dehşet deprem olacak diyorlar. Bir İstanbul fayı geçiyor, bir de Gemlik fayı diye yeni bir fay çıktı. Bildiğin şuraların altı komple fay. Yani bu gördüğünüz kent arkadaşlar deprem olduğu zaman bambaşka olacak. Bir ucundan, şuradaki ucundan baktığımızda falan mı? Buraların içlerin bayağı bir arka kısımlarına kadar göreceğiz diye umut ediyorum. Umarım böyle bir şey olmaz tabii ki. Umut etmek birazcık iyi şeyler umut edilir ya. O yüzden yanlış anlaşılmasın bu söylediğim şeyler. Merhaba gençler. Böyle. Yanacak ortalık komple. Yıkılacak. Yerle bir.
<laughs> Ben seninle konuşmak istiyorum.
Geçer aga bir taksi birazdan. Gelir.
Ben oradan yürüyorum ya. Oradan yürüyeyim.
Bir yerden yürü işte. Kral.
Neyse kapat da arayacağım.
Yüzüme kapattı Nehir. Geliyor. Geliyor, çözüyoruz işi. Hüseyin de geliyor. Ben de burada kavruldum. Aga bu ilk deli arkadaşım Hüseyin.
Selam. Selam.
Tanıyorsunuz.
Hüseyin ben.
Bu Hüseyin.
Güneşe güneş çarptı.
Evet aga.
Hadi şurada bir sevişi olurum yani.
Şimdi daha fazla bir şey çekmeyeceğim Hüseyin'le.
Evet, sağlığına zarar gelmesin diye arkadaşlar.
Yani Hüseyin bu aralar birazcık yorgun. O yüzden top top triplere giriyor. Belki haklıdır.
Yalan bu arada.
Yalan mı gerçekten? Top top trip.
Top top girmiyorum da. Triplere <laughs> girdim doğru aga.
Haklı mı trip? <laughs> Haklı olarak mı giriyorsun?
Evet.
Belki haklıdır, belki değildir. Bilemeyiz. Ama olsun.
Zaman gösterecek.
Aynen. Ben geçen gün ne düşündüm aga biliyor musun? Kapan lan. Ortam kalabalıklaşıyor. Deniz Nehir Yıldız giriş yaptı.
Abi.
Merhaba aga.
Merhabalar.
İyi sen.
Bu Tugay Dursik. Bu da abim.
Kafa tokuştur kafa.
Abime selam vermem genelde. Çünkü abim olduğu için kafa tokuşturmak saçma geliyor. Yani zaten aynı evin içindeyiz. Bu adama niye görüşürüz diye selam vereyim gibi hissediyorum.
Yes sir. Hello.
Tamam, hep beraber dalga geçelim o zaman.
Standart sen. Al şu şeyini ya. Sikini al benden.
Dövmeyi gördüm.
Harika olmuş.
Al hadi.
Ne yazıyor peki?
Sayılır. Oğlum türbanlı ablanın BMW'si var.
Orospu çocuğu. Tam değilim, ben seni arayacağım ama.
Güzel de araba bak. Nasıl?
Kapalı.
Bu ortam daha da saçma olacak bu arada. Bu kadro komple hamama gidebiliriz. Bunu planlayacağım. Dayım dün hamama gidip duş alalım, yıkanak, temizlenek diyordu. Şimdi burada bir kervan kurarsam birader bunların hepsini hamama sokarım diye düşünüyorum.
Oğlum insanlara karşı sizin bir sıkıntınız mı var kardeş?
Hep yine oraya gidiyoruz.
Adam diyor ki orada adamlar var, oraya gitmeyelim. Bu ne demek oğlum, dışarıdayız lan, her yerde adam var.
Sen saçmalamaya başladı.
Ben öyle bir şey demedim.
Boş ver, boş ver, devam et gel.
Ben istedim ya.
Amına koyayım.
Çakmağım yok.
Al sana da sigara. Ya al.
İyice.
Ben gidiyorum yarın.
Nereye?
Nereye? Sezona mı?
Bodrum'a.
Ne yapacaksın orada?
Ha. Kimi tanıyor?
Bayağı insan tanıyorum Bodrum.
Sigara var mı?
Al.
Yok. Hepsini içtiler az önce.
Elini kola.
İnsan değilim ben.
New Yorker moruk. Çok iyisin ha.
Çok mistik biliyorsunuz mu şu video?
Aa.
Çok fena. Harbi çok fena.
Al o zaman.
Kim lan bu?
Oh, <laughs> damn.
Hay aga. Motoru yıka sabahtan gel.
<laughs> Kafaya bak oğlum.
Tamam aga.
Parlıyor mu diyor.
Kendine niye böyle bir şey yaptın lan?
Öpüyorum.
Sabunlarım ben.
Bay bay aga. Yarın Yamaha ile ilk sponsorluk zımbırığımızı yapıyoruz. Bakım hediye edecekler bana. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Benim varlığım yetiyor galiba. Şey yapacağım. Yağ değiştirdik arkadaşlar. Yamaha Bursa Servis diye video paylaşacağım. İlk sponsorlu şeyim. Yamaha.
Oğlum adam sponsorluk almış lan Hüseyin.
Yamaha'dan sponsorluk mu aldın?
Nereden aldın lan aga?
Hüseyin ne içiyor?
Yamaha Türkiye'den mi?
Galiba. Tam değil lan bu kolu.
Olsun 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 oğlum. Elini vereceksin önce, sonra kolunu kaptıracaksın.
Bu ev başına aga.
Hesabı.
Öyle.
Dövmen.
Nehire ver nehire.
Abisiyim.
Al aga at onu artık içme ya.
Tugay gidecek ya.
Yo. Demedim ben öyle bir şey. Yürüyebiliriz böyle.
Tugay'ın gidişini bekliyoruz oğlum. Tugay yürüyemiyor. İşe gidecek.
Ha.
Arabaya bineceğim. Şurada araba.
Okey, o zaman oturalım banka.
Aga ben seni çekeyim, sen konuş biraz. Anlat aga.
Hayır, orada adamlar var.
Anlatsana oğlum bir şey. Hüseyin.
Neden? Amına kodumun hayatı deyip vursaydın.
Şarkı da açtım bir tane oradan kendime. Gaza getiren şarkılardan.
Saçını ne eşliğinde kesti?
Agam taksi driver ya.
Kerosene Slowit var ya.
Of.
Tekrar şarkıyı alabilir miyiz aga?
Kerosene Slowit. Yapar mısın? Tanıyor musun o şarkıyı, biliyor musun?
Kerosenle saçımı mı keser miyim?
Aynen.
Kerosenle saçımı kesmem. Ben saçımı senin gibi kesmem.
Neden?
Al baksana bir amına koyayım. Kafa şeklinde kesilir mi o saç?
Bu seriyi çekerken video çekmeyi unutuyorum. Normal oturasım geliyor bir yerlerde. Bir şey de yapmıyoruz. Bak böyle insanlar gibi oturduk. Abim.
Her videonun introsunda ben tanıtılıyorum ya.
Abi. O yüzden öyle. Motoru yıkamak istiyorum. Kahve bok gibi, onu konuştuk. Hiç iyi değil. Bakın aga, burası oto yıkama. Burası self servis böyle. Jeton alıyorsun. Var her yerde, ülkelerde. Sen bilmiyorsun mesela böyle bir yeri. Genelde buraya gelmiyorsun değil mi?
Kullanmıyorum.
Jeton alıyorsun 15 liraya. Su atabiliyorsun. 15 liraya aldığın bir jetonla bir tane hakkın var.
Arabaya bak oğlum, neler olmuş arabaya.
Köpük de 15 lira. Farklı su da 15 lira. Şimdi abi bak arabası böyle kirli. Burada yıkayacak abi arabasını. Biz de şuradaki Şahin'in arkasındayız. Bekleyeceğiz. O sıra motorumuz birazcık soğumuş olacak. Zaten çok sıcak değil. İşte yağ sökücüm var bir tane. Cif'in. Annem bulaşık yıkarken lavaboya sıkıyor, lavabo kirlenince. Ben de janta sıkıyorum.
Sen de aldın yani.
Su tutacağız, köpük atacağız. Motorumuzu temizleyeceğiz. Hali bu.
Evet, ROCCO DAYZ 17 olmuş oluyor bu. Buraları falan biraz kirli. Şunu değiştireceğim yakında. Yakında güzel şeyler yapacağım. Vallahi böyle video çekmeyi unutmuşum. Abi kolay gelsin. Eğlenceli. İnsanlar buralarda böyle stres atıyor birader bak. Araba fotosu. Falan. Erkek etkinlik alanı. Şimdi jeton alacağız. Abi kolay gelsin.
45 yapacaksın işte.
Abi 25 45 abi.
45 buyur lan.
Eyvallah.
45. Buyur kardeş gel. Gel abim benim. Ne kadar kalmış baksana ustam bir. Havaya bastım ama ben.
İyi. Abinin Trader 9'u var. Güzel araba. Abi çocuğu eğlendiriyor. Çok iyi. Merhaba abi. Çekmemde sakınca yok değil mi abi? Azıcık makara yapalım. Abi ne zamandan ne zaman araba yıkıyorsun?
Ne zamandan ne demek?
Ne zamandan ne zaman araba yıkıyorsun abi?
Ne zaman kirlenirse.
Çok iyi. Abinin mottosu süper. Siz de
Abi gibi bir modlu yakalamak isterseniz
YouTube kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Çok çirkin. O kadar. Çevir kamerayı abi.
Abi kanalın videolarını beğendi.
Mükemmel bir
Anksiyete nasıl değil mi? Kanka ıslatıyorum. Sonra gene su atacağım. Sonra köpük atacağım. Sonra su atacağım. Ovalayacağız falan filan. O yüzden çok buraları çekmenin manası yok. Bir önemi de yok nasıl yıkadığımın. Köpük kısmını çekeriz falan. Şarj istasyonu abi. Egzozumuza iyi davranıyoruz arkadaşlar. Pahalı. Egzoz pahalı kanka. Egzozumuzu seviyoruz. Üstüne yağdır, pistir. Bok bok şeyler olmasına müsaade etmiyoruz ki kuvvetle muhtemel boku çıkıyor sonra. Böyle leş gibi bir headers'ta gezmeyi hiçbir delikanlı erkek kendine yakıştırmamalı lütfen. Delikanlı erkek diyorum, delikanlı adamın egzozu olur.
Evet.
Çok ötmez, abartı ötmez ama güzel öter. Egzoz dediğin pahalı olacak baba. Yani satıyoruz uygun egzoz da bunun tadı tuzu bir farklı.
Senin ananı avradını. Orası çocuğu.
Adam kimyasal.
Bu değil miydi?
Değil. Değil vallahi değil. O çok beter. Hayvandan sonra.
Da bitiyor.
Bu da eski bir tişörttü. İnşallah öyledir yani.
Kapatıyoruz.
Nice.
Olay çok saçmalamaya başladı bu arada birader.
Sonra
Bu adam da kadroya dahil oldu. Motor yıkandı.
Biz şu an 300.
3-3-3'e düştük şu an. Böyleyiz.
okey.
Gidiyoruz.
Buyurunuz efendim.
Saçma bir şekilde şeye. Burada bir tane yıkanmacı var.
Yıkanmacı. Motoru yıkadık, sıra bizde.
Aynen. Nasıl adam çiçek gibi.
Ben her daim hazırım.
Evet çok iyi. Ben de hazır olacağım birazdan.
Her zaman.
Hamama gideceğiz aga.
Bu Dio'yu alsın, acık dolansın, ondan sonra buna binsin. O desin, okey.
Özleyecek ha.
Oo,
Gidon
Özlemen lazım.
Şöyle, şöyle diyeceksin.
falan almam lazım. Hayır.
Hmm. <laughs>
Motora para harcamam lazım.
Ya da.
Ha evet. Şey,
Para harcamam lazım.
saçlarını boyatan kadınlar şey olduğunda, problem olduğunda.
Aynen. Benzer.
Selamünaleyküm.
Benzer.
Yerler.
Ne yapıyorsun? Bir giriş yapsaydın.
Onu çıkaralım. Neyse girelim abi.
Aç. Aç. Oo. Aga sana bir şey söyleyeyim mi? Özür dilerim.
Pardon da. Pardon da. İyi yani.
Pardon da hamam yani.
Harbi bir şey söyleyeyim mi? Buraya eğlence olsun diye geliyorum. Burada eğleniliyor. Havuza atlamak nedir?
Sevaptır. Sevaptır.
Yo, hiç öyle bir şey yazmıyor. Lan hiç yazmıyor. Yazıyor mu lan?
Oh.
Hiç hamama bir şey yapın falan filan yazıyor mu lan burada?
Of of of. Of of Allah'ım.
Lens bitti değil mi?
Allah'ım.
Ay.
Oğlum önce bir yıkansaydık lan. Harbiden ya, öyle gibi oldu. Merhaba abi. Kıyak kanka, güzel. Relax. Suyun içinde ılık. Kanka sanırsam bu video bu kadardı. Köpüklendik, temizlendik falan. Öyle bir çekeyim dedim. Çektim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.